Melike Kocaman, 23 yaşında ve 8 aylık evli. Haftanın çiçeği burnunda gelini, ev hanımı ve Bursalı.
Aslı Hünel'le Gelin Evi'nden herkese merhaba değerli izleyenler. Biz bugün neredeyiz? Bursa Yıldırım'dayız ve gelinimiz Melike'nin evinden size merhaba diyorum. Bugün sadece finale bir gün kaldı. Melike sadece 8 aylık evli. Yani hemen hemen bu haftanın en genç, en taze evlisi diyebiliriz kendisine. Hediyemi rica edeyim dış sesten.
Aslı Hanım, arkanızdaki kapı süsünü gördünüz mü?
Bakayım. Aa, Aslı Hünel'le Gelin Evi. Ne güzel ya, ne güzel düşünmüş. Acaba kendisi mi yaptı, yaptırdı mı? Ama gerçekten çok nazik. Çok teşekkür ediyorum Melike'cim. Şimdi kapıyı çalacağım. İçeride de sana tabii ki teşekkür edeceğim. Tabii ki.
Aslı Hanım kusura bakmayın, mutfağı toparladım anca yetiştim. Hoş geldiniz.
Ay seni yerim, senin bu güzelliğin ne bu böyle?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ay hoş bulduk aşkım. Gel.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Oh, iyiyim. Ya bu ne güzel bir kapı süsü, kim yaptı?
Teşekkür ederim. Ben yaptım. Dün gece öyle bir aklıma geldi.
Ciddi misin?
Evet.
Ya emeklerine sağlık. Vallahi çok mahcup olduk.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah. Olur mu öyle şey yani?
Çok da mutlu olduk. Yani ufacık şeyler gibi gözükebilir ama işte güzellikler ufacık şeylerde saklı.
Teşekkür ederim. Evet. İnsanı ne kadar mutlu ediyor.
Bugün çok özel bir gün. Çünkü bugün Ramazan'ın ilk günü ve sana nasip oldu.
Ramazan'ın ilk günü. Evet, çok şükür. Çok mutluyum.
Burada nasip oldu. Ne yaptın mutfakta?
Vallahi söylemem, sürpriz.
Vallahi iftar için bir şey hazırladın.
Tabii ki de iftar yemeğim hazır.
Bir dakika, tarifini verdi mi bizimkilere?
Verdim.
Tarif hazır mı dış ses?
Yani dış ses yazdı ama söyler mi bilmiyorum. Biraz gizli bir tarif.
Aa, bir soralım.
Evet.
Evet.
Aslında o kadar da gizli değil, herkesin bildiği bir tarif.
Aa, dış ses. Biraz sanki abartıyorsun. Çok güzel bir tarifti.
Aman bildiğimiz çökertme kebabı işte.
Ama çok basit söylüyor.
Aa.
Öyle değil. Şöyle söyleyeceksin.
Şöyle he.
Melike'nin tavuklu çökertme kebabı.
Ha. Şöyle havalı havalı söyle.
Bak şimdi nasıl ağırlaştı yemek, değil mi? Kendine geldi be.
Yani ki. <laughs> Ya Melike çok tatlısın ya.
Yemeği söylemenin de bir adabı var ama şimdi.
Ya çok haklısın Melike ya.
Evet.
Biz içeri geçelim, salona geçelim.
Tamam, buyurun aslanım, geçelim.
Elimde kaldı böyle hediyeleri.
Hemen alayım onu isterseniz.
Yok yok, sen kapıyı kapat.
Tamam.
Ben bu taraftan.
Hemen karşıdan aslanım.
Tamam.
Aslı Hanım'la Melike Gelin salona geçerken gelin hep birlikte kısa bir ev turuna çıkalım. Melike Gelin'in salonu krem ve açık gri tonlarında dekore edilmiş. Mutfakta bordo, siyah ve beyaz renkler kombinlenmiş. Burası da Melike Gelin'in yatak odası. Odada country tarz mobilyalar tercih edilmiş.
Nasılsın tatlım benim?
Teşekkür ederim Aslı Hanım.
Melikeciğim.
Çok iyiyim, çok heyecanlıyım. Böyle güzel bir günde ben de başlamasının Ramazan'ın ayrı mutluluğunu yaşıyorum. Sizi misafir etmekten ayrıca mutluluk duyuyorum.
Ay ne güzel, ne güzel, ne güzel bir tanem.
İyi ki geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Aslen nerelisin Melike?
İnegöl doğumluyum. Aslında Bursalıyım.
Aha, aha.
Baba tarafım Artvin Gürcüsü ama ben Bursalıyım yani. Babamlar falan hiç gitmemişler. Hep Bursa'da doğup büyümüşler.
Hmm. Eşin?
Eşim de Bursalı.
Ha.
Karadeniz kökeni var onda, biraz Samsun tarafı.
Güzel. Kaç yaşındasın?
23 yaşındayım.
Eşin kaç yaşında?
26 yaşında.
26 yaşında.
Evet.
Ay Allah'ım, küçücük küçücük nasıl evleniyorsunuz?
<laughs> Çok sevdik Aslı Hanım.
Ne cesaretlisiniz vallahi ya. Vallahi helal olsun. Düğünde dinleyeceğim aileler ne yapıyor?
Evet.
Yani bu genç yaşta destekliyorlar mı? Ne yapıyorlar? Ne ediyorlar? Beni desteklemediler. O yüzden ben geç evlendim.
Aa.
<laughs> Sormayın.
Aslında 17 yaşında tanıştık biz. İlk sevgilim benim kendisi. Onunla tanıştım, sevgili oldum. Baktım bir anda girmişim dünya evine.
Nasip işte.
Kandırdı sanırım beni, anlamadım.
Vallahi nasip. Seni mi? Sen bayağı bir cimcimesin vallahi.
Evet. <laughs> Olabilir.
Belki de sen onu kandırmışsındır.
Girmeyelim oralara Aslı Hanım.
Peki. Peki ne okudun, ne yaptın, neler yapıyorsun?
Lise mezunuyum.
Hı hı.
Üniversiteye gidemedim çalışma hayatından sonra. Aşçılık mezunuyum.
Ha, öyle mi?
Aşçılık eğitimi aldım. Şu anda çalışmıyorum. Ev hanımıyım. Evlendiğimden beri çalışmadım.
O zaman sen güzel yemek yapıyorsundur.
Evet, bakacağız.
Yani kalbe giden yol mideden geçiyor mu?
Geçiyor. Kesinlikle işe yarıyor.
Vallahi bence de geçiyor Melike, bence de.
Evet, işe yarıyor.
Eşin ne işle meşgul?
Eşim de aslında benimle birlikte aşçılık okudu ama o babasının işini, yani birlikte çalışıyorlar.
Ne iş yapıyorlar?
Tekstille uğraşıyor.
Tekstil.
Evet, tekstille uğraşıyor.
Zaten Bursa biliyorsunuz tekstilin diyarı, kentlerden bir tanesi Bursa.
Evet, aynen öyle. Biz dedik o merkeze bir konalım dedik.
Kumaş mı yapıyorlar?
Kumaş üretiminin öncesinde bir iş var, iş bağcılık diye. Onun hazırlığını yapıyorlar. Kendi işleri aynı şekilde.
Çok güzel, çok güzel bir tanem. Kapı çalıyor.
Kızlar geldi sanırım.
Hadi bakalım, hadi karşıla gel.
Ben bir onları karşılayayım.
Ay enerjisi çok yüksek, çok yüksek enerjili. Güzel bir gün olacağı benziyor. Hadi bakalım.
Kızlar gelmiş. Hoş geldiniz.
Evet sevgili takipçilerim, şu anda Melike'nin evindeyiz.
Hoş bulduk. Gene başladık. Gene başladık.
Hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz Sermin'in takipçileri.
Bitmek bilmeyen videolar.
Öpüyorum sizi.
Gerçekten.
Sermin'cim geçebilir miyiz canım?
Artık
Merhaba canım,
Hoş geldiniz hanımlar.
geçelim bence de
hoş bulduk.
Buyurun lütfen.
şekerim.
Bu ne?
Gelin evine özel kapı süsü yaptım kendim dün gece.
Aa, yazı güzel de kapı olmamış.
Teşekkür ederim. Biraz sana uydurdum yaprakları.
Geçiyorum ben, nereye geçiyorum?
Hemen karşıda salon. Buyurun, hoş geldin Buse'cim.
Şekerim
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
burada iki yüzden inşallah içeride de görürüz.
Tabii ki de buyurun lütfen. Daha kapıdan girer girmez Sermin hemen şovuyla birlikte geldi. Kapı süsüme ve kapıma laf etti direkt.